Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle kod daha yazalım. Aslında sayfanın tam F D mi? Arat diyelim. Şurada program yazılımı diye bir şey var. Nerede lan o? O kardeş. Şurada şey var. Gözetim kamerası, Bitcoin kazıcı, şifre kırıcı, uzaktan bağlantı, internet bilmem nesi. Biz buna tıklıyoruz. Ve evet. Kodumuz geri gelmiş. Hemen yazıyoruz kodumuza. Hırsızlar geliyor. Biz devam ediyoruz tabii ki kodumuza. Anneciğim bu arada sen ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Uyuyorum. Uykum gelmiş.
İptal, iptal, iptal. İptal, bunu kimse görmemesi lazım. Tamam. Bu program değil. Google'a Hacker Playing Simulator diye yazdırdığınızda ilk çıkan sonuca tıklıyorsunuz ve artık böyle hacker oluyorsunuz. Aratıyorsunuz.
Sağ el, oğlum sağ hiçbir şeyin yok ha. Bir de sağ elle yap hepsini.
Of.
Ya sen ne yazdığını bilmiyorsun ki rastgele bak.
Anne.
Ha. İki elle yazar herkes. Hackerlar. Ne yazdığını bilir ama. Harfler de o kadar hızlı yazarlar ki böyle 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 daktilo.
Bak burada hackerlık iniyor. Arkadaşlar Bitcoin kazalım mı? Bitcoin. Bitcoin. <gasps> Çıkalım bundan. Bundan da çıkalım. Ve biz kodumuza devam edelim. Mesela kimin verilerini indirmek istiyoruz? Mesela diyelim ki Ali Yılmaz. Sallıyorum Fatma Yılmaz. Onun adını, kodunu yazacaksınız. Şöyle Fatma diye, Fatma Hacker diye, Hacker diye ve tamamdır. Oldu. Kodumuz oldu. Şimdi bekleme sırası bize. Ama biz ne yapıyoruz? Durmuyoruz. Geri kodumuza devam ediyoruz. Tabi şu anda göremiyorum. O kadar dosya. Bir de arkadaşlar şöyle var. Tamamen hacker olmak istiyorsanız tüm programları bir kapatayım. Kodlar bir burada dursun. Tamamdır. Kodumuz silinmedi. Şimdi başlat düğmesi var ya arkadaşlar. Başla. Diyor ki burada otomatik diyor. Otomatiğe tıkladığım zaman işte her şey şurada iniyor. Arkadaşlar ben şimdi şey yapacağım. Bir çıkıp tekrar yükleyeceğim dosyayı. Kodlar modlar geri silindi. Şimdi Bitcoin kazıcı. Onu deneyelim mi arkadaşlar? Tabi bunları, bu kodları Bitcoin Arkadaşlar, video burada bitti. Bye.